Bir sürü kuleye verelim.
Mazı köyümüzde yangın. Vatandaşımız kendi çabasıyla söndürmeye çalışıyor inşallah. Canlı yayına geçmedim.
İyi çek. Şu haberi satalım iyice.
Hadi onları atarım.
Vallahi.
He, zabıta mı ilgileniyor? He, tamam. Yok geliyorlar mı diye çektim ya. Tamlara gel. Hadi bir de arada bir alacağım hadi.
Yangına halkımız canla birlikte çalışarak halletmeye çalıştı kendi çabasıyla. Şu anda kontrol altına alınmış gibi. İtfaiyemiz geldi. İtfaiyemiz bir an önce geldi de şu anda yangın kontrol altına alınmış durumda. Rüzgar olduğundan Ürgüp'ün Mazı köyünde okulumuza ya şey gelmesin diye.
Acaba kaçtan lira çekmiş?
İtfaiyemiz on dakika içerisinde geldi Allah'ın izniyle. Mazı köyüne yangın söndürmeye Kaymaklı beldemizden. Allah razı olsun. Ay maşallah maşallah. İtfaiye normalde kontrol altına alındı. Mazı köyümüzde, okulun bahçemizde. Kaymaklı itfaiyemiz sağ olsun acil müdahaleyle yangını söndürmeye çalışıyor.
Evet.
Bir kısım kontrol altına alındı.
Köylümüz de buradayız.
Turan Bey köylümüz hep yardımlaştık. Allah razı olsun hepinizden. Hepinizden Allah razı olsun. Ahmet Bey çaba verdi. Ahmet Bey'in çabasıyla itfaiyelerimiz çok yakında hemen geldi. İşin rast gelsin.
Bir de gidiyor ya.
Mazı köyünde olan yangından itfaiyemiz on dakikada geldi. Allah'ın izniyle e, yangın kontrol altına alındı. Yaklaşık bir üç yüz dört yüz metre e, dağın eteğinde yangın oldu ama Allah beterinden korusun diyoruz. İtfaiyecilerimize, köylü vatandaşlarımıza çok teşekkürler. Canla başla kürekle şey derek itfaiyemiz geldi şükür.
Yani yukarıdaki tarlaya sıçramış.
Evet. İstem'den Mustafa Memiş e, tarlasında padeyse su verirken o da oradan müdahale ediyor. Şükür Allah'a tarlalarımıza çıkmadan yangınımız kontrol altına alındı.
Çıkacak var mı?
Buyur abi.
Yukarıda kuyu var. Orada atlar da su getir.
Arazilerimizden patates sularken onlar da oradan müdahale etti. Köylü vatandaşımız. Köylü vatandaşımız patatesini sularken tarlasında suyu kesip okulumuza yardımda bulundu. Allah razı olsun. Suyu bir kaldır hele, havaya kaldır hele bir suyu. Köy muhtarımız yanımızda canla başla çalışmakta halkın arasında.